Adamın birinin sözüm ona suya üfleyen, dinen çok takvalı zannettiği bir karısı var. Bu kadın öyle ki, dinde öyle bir halde ki, kuşlar kendisini başörtüsüz gördüler diye evde oturup ağlayan bir kadın. Adam bir gün işten eve erken gelince karısını çok uygunsuz şekilde bir başka adamla görüyor. Ve hayata küsüp sırtını dönüp çıkıp gidiyor. Uzun bir müddet sonra bir yerde kalabalık bir grubun toplandığını görüyor. Merak edip gidiyor. O gün sarayın hazinesi çalınmış ve kral bütün halkı sarayın önüne toplamıştır. Adam bakıyor, karıncaları incitmemek için ayak parmakları üzerinde yürüyen bir adam görüyor kalabalıkta. Ve bağırarak diyor ki ben hırsızı buldum. Deyince yahu diyorlar o sarayın din adamı hiç hırsızlık yapar mı? Derken ben eminim falan diyor ve itiraf ettiriyorlar. Sarayın din adamı hırsızın kendisi çıkıyor. Eğer bir insan diyor davranışlarında aşırıya gidiyorsa, dini konularda aşırıysa bu başka kusurlarını örtmek için bunu yapıyordur. Haliyle her sakallıyı dede zannetmemek, her din satanı, din tüccarını da dinden görmemek icap eder.